Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız gençler? Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün sizlerle PES yirmi birdeyiz arkadaşlar. Şimdi klasmana girdik arkadaşlar. Görüntü daha iyi olsun diye ben kameramı kapattım. Arkadaşlar e, klasmanda e, yani klasman çevrilmiş ama arkadaşlar düşman takımın düşmanın arkadaşlar takımıyla oynuyoruz arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. E, Lionel Messi, Mbappe, Ronaldo, K D Bruyne, diğerlerini bilmiyorum. E, Oliver Kabak bu bende de var. O Kabak, Oğuzhan Kabak. E, şey Ter Stegen bu galiba. Bende Ter Stegen var bak. Neyse arkadaşlar şimdi e, adamın gücünü bakalım. Oliver Kahn yukarı <laughs> bakıyor. E, Lewandowski yukarı bakıyor. Messi yukarı bakıyor, tamam. Geçelim arkadaşlar maça. Devam ediyoruz arkadaşlar. Messi koş Messi, gerizekalı çocuk. Hmm, bir şey yapamadım. Ter Stegen arkadaşlar gördüğünüz üzere. Arkadaşlar burada ta, karşıdaki takım Mosus V B. Arkadaşlar e, bunun normalde de arkadaşlar Tore Tottenham H. Arkadaşlar adam adını değiştirmiş. Ben adı nasıl değiştireceğini bilmiyorum. Ben değiştiririm. Ama nasıl değiştirecek bilmiyorum. O yüzden değiştiremem. Hadi. Lewandowski ne yapıyorsun? Arkadaşlar Ter Stegen'e gıcık oldum. Her altı tutuyor. Koş Mbappe koş. Evet, Lewandowski koş. Lewandowski arkadaşlar yukarı bakıyor. Yani güçlü bu sahada. Oliver Kabak, Ronaldo, K D Bruyne, Luis Alberto, Lewandowski. Lewandowski vallahi billahi seni takımdan çıkaracağım ya. Bak arkadaşlar satmayı düşünüyorum vallahi bak. Hiçbir halt tutamıyor. Koşamıyor garibim. Vallahi seni çıkaracağım takımdan, satacağım. Ay, Aygöre'yi kullanacağım. Bunu yani arkadaşlar. Aygöre kim dersiniz bu. Bunu Mert bilir arkadaşlar. Ona çünkü bu anısı vardı. <laughs> Oliver Kahn. Şerefsiz Kahn. Charlotte. Alexander Charlotte. F D Jong. Bu F D Jong güçlü galiba. Herkeste var arkadaşlar. Ne yapıyorsun geri zekalı? Alberto. Ter Stegen oraya kadar da çıkmazsın be abicim. Değil mi? Her tarafa çıkıyor.
Lewandowski hadi şut. Hayır, şerefsiz Ter Stegen aldı ifademizi. Arkadaşlar K T aşağı bakıyor yani bu. Bakın arkadaşlar şurada. Yani kötü oynuyor demek. Mesela bunun yerine kimi sokalım? Hmm. Bunu sokalım. Ee, başka mesela bunu sokalım. Ya da De Bruyne'u sokalım ya. Ki De Bruyne yok arkadaşlar bizde, yani kullanmıyormuşuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Lionel Messi koş. Koşamıyor ya garibim. Alexander Sørloth, Taigo, Sergio Ramos, Ronaldo, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Lewandowski gelemedi top. Taigo, P. Foden. Lionel Messi şut. Hayır. Kaleci Ter Stegen kurtardı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada oyunu merak ettiyseniz PES yirmi bir adı. Koş P. Foden. Sergio Ramos koş. Bir şey yok, bir şey yok hocam, bir şey yok aynen. Hocam adamsın. Oliver Kabak. Oliver Kahn tuttu. Bakın arkadaşlar şimdi herkese yaptığım şeyi yapacağım. Gel lan Mbappe. Oliver Kahn abi ne yapıyorsun sen? Oha. Hayır öyle bir şey olmayacak. Kahn abi yap bir şeyler. Ve şimdi arkadaşlar bir daha deneyeceğim. İyi izleyin. Hop. Oha hocam. Bak. Aynen. Kırmızı kart çıkar Mbappe. Hocam bak. Ama şöyle yapalım. Alexander Sørloth'a ulaşamadı top. Thompson Müller.
Gerizekalı çocuk nereye atıyor? Ver. Pas ver hemen Charlotte. Oliver Kabak. Sergio Ramos. Oliver Kahn. Gel lan dur. Çalım yapacağım. Oha hocam ne yapıyorsun? Hile. Gel çalım. Hoppa gördün mü? Messi'ye çalım attım. İşte öyle çalım atarlar. Hocam ne yaptı? Gel bir daha yapalım. Ya da boş ver yapma. <gasps> Orada şut çektim ya. Yanlışlıkla şey yaptım. Neyse geçelim. Hayır Hernandez. Ver Oliver Kahn. Kahn yine çalımlar yapacak galiba. Kahn abi ne yapıyorsun sen? Kahn skora gidiyor arkadaşlar. Hocam çıktı. Kahn saldır yavrum. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok hocam. Bak hocam bir şey yok diyorum ama. Tabi o Kaan'ı bir şey yaptığı zaman bir şey vermiyorsun. Bana bir şey yapıyorsun. Bana sarı kart veriyorsun, ona uyarı veriyorum. Bana da uyarı ver. Bak şimdi ne yapacağım. Kendi kalemimi mi atsam? Hop. Gördün mü çalım? Bitti. Her neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne öğrendik videodan? Oliver Kahn'ın yargısını öğrendik arkadaşlar. Arkadaşlar ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.